size bir haberimiz var. Bugün yaz kampına gidiyorsunuz. Ya yeter be. Hocam kaç bin kez gidiyoruz yazıktan. En son gittiğimizde ne olmuş Tabi <laughs> böyle? yok galiba. Adam haklı hocam. Daha biz yeni gittik oraya. Evet işte. Eğlenirsiniz güzelce. Neyse çocuklar televiz çıkabilirsiniz. Yeter lan. Bir sınavı aldın. Valla kapanmadı bu yaz kampı işi ya. Allah Allah. Çeko yaz kampını herkes seviyor. Bunu öğrenmen lazım dese. Bak sonra bir şey öğretirim. Arınan öylece kalırsın. Anladın mı beni? Neyse dese. Eğer bir iki olay daha olursa yaz kampı kapanacak. Müdür öyle söyledi. Zaten sizin müdürde sanıtı var hocam. Bir sonra olay oldu hala kapatmadı şey yaz kampı için işine. 3 yıldır 2 yıldır aynı olaylar. Neyse ben kaçar. Hayvan oğlu hayvan. Ulan hiç telefon çekmiyor ya of. Evet çocuklar. Dünyanın en güzel yeri olan Yüzücük Kapına hepiniz hoş geldiniz. Abi, abi, ben acıktım. Ana çocuk kendini yerde bul diyor lan. Çocuklar bunlar hemen bir yemek getirin yoksa yakında mezarı kılacağız. Oğlum sen <laughs> lan, macun, nasıl buldun lan? <laughs> Valla tadı güzelmiş abi. Neyse. BS ile BS yemek olabilir ama diğerleri de hala aç. Bunun için yemek avlamamız lazım. Koşa. Oğlum biz niye gitmiyoruz lan? Oğlum işte bunlar bize yemek getirecek. Biz de sonra yarısını satacağız. Diğer yarısını da evde gömeceğiz. İyi planmış ha. Taktiği severim oğlum. O neydi lan? Oğlum oradan ayı geçti. Abi saçmalama ya. Zaten geçseydi ben görürdüm. Neyse. Ulan bu, bu ayak izi bizi öldürecek ya. Ben sana söyleyeyim. Çocuklar bakın ne bulduk. Bir kurabiye. <laughs> ha? Tüki? Evet benim yardım edin <laughs> ben ne bir şey oldu adam mı öldü öldü lan? Ulan deseyle diğerleri olursa bir şey olmaz ama tiki olursa nana yedik. <laughs> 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 Lan tikiye ne oldu? Hani sen doğada yetişen her şeyi biliyordun hayvan olayla. Ama ben mantarları biliyorum abi. Hem merak etme birazdan biter bu iş. Ulan tiki dediğin adamı öldürür ne yaptın sen? O zaman kaçam. Ulan bir de sana el alem güvenmiş de hayvan oğlu hayvan. Allah'ım inşallah bir yerine ağaç dışarıda düşer gördüğün hayvan herif. Gafa! <laughs> çocuklar bu bayıldı. Oh be sonunda bitti. <laughs> Aldığımız mantar zehirli çıktı. Bunu yüzünden sana bir şey oldu Tiki. Delirdin, zehirlendin ve bizi kovalamaya başladın. Ama neyse ki ağaca çarptın ve düzeldin. Neyse çocuklar bugünlük gezi bu kadardı. Ben yoruldum hadi gidelim lan. <laughs> oh my okay. okay.